Yine mesaj ve yorumlarla gelen sorulara topluca cevap. Herkes duysun. Mühendis nasıl söylenir? Kapalı E ile. Mühendis değil, mühendis. Sayısal loto nasıl söylenir? Zor söylenir. Çünkü ilk sözcük kalın L ile bitiyor, ikincisi ince L ile başlıyor. Sayısal loto ya da sayısal loto olmaması için iki sözcük arasında minicik bir durak vermek iyi olur. Sayısal loto. Talha nasıl söyleniyor? Böyle benim söylediğim gibi değil, ince olacak. Talha doğrusu. Çünkü sorulmuş hangisi doğru diye. Çünkü mü, çünkü mi? Eskiden geldiği dildeki aslına sadık kalırdık ve çünkü derdik. Sonra değişti. Türk Dil Kurumu çünkü yaptı ses uyumu nedeniyle. Ben ağzımı alıştırdım, artık çünkü diyorum ama çünkü'yü de çok yanlış bulamıyorum. Emlak yumuşar mı? Hayır, yumuşamaz. Emlakı diyoruz. Oradaki a uzar ek alınca. Aslına bakarsanız bu sözcüğün doğrusu emlakidir. Ek alınca ince ünlü ek alır yanına. Ancak yakın geçmişte Türk Dil Kurumu yaygın yanlışı esas aldı ve bunu emlakı olarak değiştirdi. Başka sözlüklerde yine emlaki olarak yer alıyor. Hadi yine yazın, yine cevaplayalım.